Benim menzil yetmiyor oraya ya. Yedi bir tane.
O çekmeye çalışıyor ama teleporttan kaçmazlar.
Bye bye.
Yukarıda otuz dört var.
Gördüm.
Ark. Onu kovalıyorum ben.
Geliyorum.
Vurdum iki tane. üç vurdum.
<laughs> Armor crack.
Yat yere abicim.
P V P şey Fast Travel'ın orayı saldınız mı? Yok.
Hı hı.
Hayır abi. Almanlar burada. Ben de buradayım.
Ya görev yapmıyor muyuz? <laughs>
Vallahi çok güzel.
Abi boş ver görevi ya.
Bu server'ın
Gel Mesut alalım.
Acayip şu an bir yazı yazılıyor orada.
Geldim ben.
bu server'ın efsane P V P'si dönüyor.
Alacağım bunu.
Ben kayda da alıyorum bunu.
Allah çok iyi ya.
Aa,
Biraz adil olmayan bir savaş oldu ama yap.
Tepedekiler bizden mi abi? Bizden.
Abi teleporttan uzaklaşıyorlar. Birkaç kişi kaldı haberin olsun.
burada buldum.
Arkada adamları var. Sahilde açık P V P'leri.
İleri gel. Bırak.
Geliyor bak. Yuşa geliyor kanka bu eleman gene bize.
Gelsin ya. Bir şey yapamaz. Bir adamın peşine düşmeyelim. Gidelim orada.
Abi bir sahile çıkmış birkaç tane büyücü.
Ve Al- Almanlar nasıl geliyor baksana.
Evet derken tavuk tavuk demeyelim ya.
Aynen.
Kes onu kes.
Göreve mi dönsek abi biz burayı Almanları bırakıp? Kerem abi.
Hadi dönün, ben buradayım.
Adam var. Bu ne yapıyor? Yatıyor, yatıyor, yattı.
dört tane.
Hadi bırak da dön bunu canın çektiyse.
Bunlar sıkıntılı işler abi. Gidelim kedimizi keselim. Keyfimize bakalım ya. Acayip yazı yazıyorlar şu an. Sağda solda adam çağırıyorlar herhalde.
Klavye delikanlı yapıyorlar herhalde abi.
Kim yapsak abi? Bunlar adam çağırsın biz kaybolalım herkes. <laughs> Adamlar boşa gelsin.
Arkadan bir tane okçu bana sıkıyor.
Gördüm.
Aynı eleman yine ya. Pezevenk. Shadow.
İçine girdi.
Yattı yattı o.
Ya.
Yaşamaz yaşamaz.
Ya.
Kaçar mı kaçar mı?
O hamur buraya kafasına.
Ey gidi. Bir heal alabilir miyim ya Mesut abi?
Aynen ben de bir heal alabilir miyim?
Mesut Allah tuttuğunu.
Eyvallah.
Hristiyan var mı abi?
Bu ne abi?
Kalmamış.
Üç noktalara bak.
Dönelim mi kalalım mı? Hadi. Oylamayı açıyorum.
Salak abi ya.
<laughs>
Hadi gör.
Niye yani?
Bence bence burada gövde gösterisine devam ya.
Bir gidersek de Red, Red Shore'a mı gitsek diyorum.
Şöyle.
Ya bir gitsek, bir kassak güzel olacak.
Olabilir.
Çok item eksiğimiz var.
Aynen, ben de item'ımı ayarlarım hem öyle.
Zaman kaybediyoruz bence burada.
Tamam abi, gidelim o zaman.
Arkanız var.